Eymen, Eymen.
Kanka, çocuklara telsiz alıyorum kanka.
Eymen mi? Şehre bir sor, Eymen kim, o söyler size. Ben söylemem.
Nerede olduğunu söyle, nerede
Evet, ben karışmıyorum.
O zaman sen de
Mega Mall'dayız kanka, geliyoruz. Bekleyin Fort'ta.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Elçinden korkanın ki
Kim yarışmacılar kim?
Mahallede saklanarak icraat gösterilmez abi. Herkes meydana çıksın, kim olduğunu söylesin.
Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme, Batu Flex yolda. Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme, Batu Flex yolda. Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Tarzım klon değil orijin. Ve de aldığım riskler marjin. Her şeyi self made yaptım kendim. Herhalde ondan tuttu alerjin. Algoritma basit, para bas piyasayı sikip. Duvarlarda ismim ama yok mavi tikim. Amcalar gelip dertte bunlar ne şekil. Artık onlar da gönderiyor selfie'yi çekip. Şirket falan yok, hala tekim. Kız gördü şaşır dedim bunlar ne ki. Paralarım nakit ve her şey etik. Baksana ben hariç her şey değişti. Mercedes gözlere bonda. Kadınlar peşimden geliyor hep onda. Müsait vaktim yok, görüşürüz sonra. Yeni devir aşk yok, sadece pompa. Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme, Batu Flex yolda. Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Üstümde Paris forma üniforma. Bir elimde cash, diğer elim telefonda. Mesleğimi merak etme, Batu Flex yolda. Üzüm yemek istiyorsan bahaneyi sorma. Tarzım klon değil orijin. Ve de aldığım riskler marjin. Her şeyi self made yaptım kendim. Herhalde ondan tuttu alerjin. Algoritma basit, para bas piyasayı sikip. Duvarlarda ismim ama yok mavi tikim. Amcalar gelip dertte.